Herkese yeniden merhabalar. Süt reçeli tarifi veriyorum. İster kahvaltıda, ister tatlılarınızda, isterseniz de dondurmalarda kullanabileceğiniz güzel bir tariftir. Bu arada kanalıma ilk defa geldiyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak kanalımı büyütmemde yardımcı olursanız sevinirim ve hemen tarife geçiyorum. Bir su bardağı toz şekeri tencereme aktardım. Derin bir tencere kullanmanızda fayda var çünkü daha sonra kabarıyor. Kabarmaması için, ocağınızın kirlenmemesi için derin bir tencere kullanırsanız iyi olur. 1 litre tam yağlı süt kullanıyoruz. Sütü de üzerine ilave ettim. İyice karıştırıyorum. Daha sonra ocağa koyuyorum. Ocağa koyduktan sonra da ara ara karıştırıyoruz kaynamaya başlayana kadar. Tenceremi ocağa aldım ve ara ara karıştırıyorum. Şekeri tam eriyene kadar ve kaynamaya başlayana kadar. Kaynamaya başladıktan sonra görüntüde gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Tam bu aşamada bir çay kaşığı kadar kabartma tozu veya yemek sodası kullanabilirsiniz. Ben bazen soda kullanırım, bazen de kabartma tozu kullanıyorum. Bu tarifte kabartma tozu kullandım. Bir çay kaşığı dolu dolu kabartma tozunu tencereye aktardım. Aktardıktan sonra tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Ve ocağın altını bu aşamada çok kıstım. Gördüğünüz gibi çok kabarıyor. Böyle karıştırarak ve altını kısarak bu kabarıklığını söndürüyoruz. Ara ara böyle karıştırın ki taşmalar olmaması için. Yaklaşık bir saat sürüyor. 45 dakika ile 1 saat arasında bu reçel sürüyor arkadaşlar. Kısık ateşte yavaş yavaş suyu buhar olup uçana kadar bu işlemi yapıyoruz. Ara ara karıştırarak yapıyoruz. Tam da kıvamı bu şekilde olana kadar. Bakın artık bütün suyu uçtu ve koyulaşmaya başladı. Yine karıştırıyoruz. Eğer renginin biraz daha koyulaşmasını istiyorsanız hafif tencerenin dibini tutturabilirsiniz. Ben bugün koyu bir renkli reçel yapacağım. Eğer renginin böyle hani sarı sarı olmasını istemiyorsanız, beyaz olmasını istiyorsanız dibini tutturmayın lütfen. Daha cıvık bir reçel istiyorsanız bu aşamada söndürebilirsiniz ocağın altını. Çünkü bekleyince biraz daha koyulaşacak. Böyle ben ekmeğimi bandırıp da yemek istiyorum diyorsanız veya tatlıların üzerine hani dökmek için istiyorsanız böyle cıvık bir kıvamda ocağın altını kapatabilirsiniz. Ben tam reçel kıvamında istediğim için hemen birazcık daha kısık ateşte pişiriyorum. Toplamda bir saate kadar bu işlem sürüyor. Bakın koyu bir kıvam aldı ve hafif dibini tutturdum ve rengi de böyle biraz Koyulaştı. Görüntüsü bu şekilde. Tekrar iyice karıştırıyorum. Tam bu kıvam alınca artık ocağın altını kapatıyorum. Tam reçel kıvamını alıyor. Bakın görüntüsü bu şekilde. Bunu ister dondurmalarınızda kullanın, isterseniz tatlılarınızda kullanın. Tadı, aroması çok güzel oluyor. Çok farklı oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen biraz kaseye aldıktan sonra birazını da kavanoza koyuyorum. Kapağını kapatıp dilediğim zaman kullanıyorum. 15-20 gün bu şekilde kavanozda kaldırabilirsiniz. Bittikçe taze taze yapıp afiyetle yiyebilirsiniz. İsterseniz paket sütle yapabilirsiniz. İsterseniz açık süt ile de yapabilirsiniz. Tam yağlı süt kullanırsanız çok iyi olur. Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak destek olabilirsiniz. Deneyen herkeslere afiyetler olsun.